Sevgili izleyenler, EMİTT Fuarı'ndayız. EMİTT Fuarı'nı biz her sene takip ediyoruz. Dünya Turu programı biliyorsunuz. Ama bugün gerçekten şu görmüş olduğunuz minikleri burada müthiş bir şov yaptılar. Öncelikle emeği geçen herkese, bu küçük kardeşlerim hepsinin yanaklarını öpüyorum. Sayın Hocam öncelikle burada, Sayın Kaymakam burada. Yine Kartepe Belediyesi'nden arkadaşımız burada. İl Kültür Turizm Müdürümüz burada. Emeği geçen arkadaşlarımızın hepsi burada. Bu arkadaşlarımıza, bu koruyu oluşturan, bu minikleri bu noktaya getiren arkadaşlarımıza söz vermek, en azından bir teşekkür etmek istedik. Önce hocam sizinle başlamak istiyorum. Hocam, grubumuzun adı nedir? Bu canavar gibi çocukları maşallah subhanallah nereden topladınız? Nasıl bunlar bu araya geldi? Bir anlatır mısınız?
Öğrencilerimiz Dürdane Özdilek İlköğretim Okulu 4A sınıfı öğrencileri.
Hepsi bir okulun öğrencisi mi?
Evet, bir okulun bir sınıfın öğrencileri, Ayşe öğretmenimizin öğrencileri.
Evet.
2,5 yıldan beri beraber çalışıyoruz. Daha sonra Kartepe Belediyesi Minik Eller Ritim Grubu olarak bugün buradayız. Değerli turizmcilere, iştirakçilere böyle güzel bir konser verdiğimizi düşünüyoruz.
İçeride 20-30 tane ülke var. Efendim söyleyeyim, bir sürü belediyeler var, bir sürü efendim söyleyeyim oteller, moteller falan var. Hepsini bir anda unuttum. Gerçekten müthiş bir performans. Çocukların yüzündeki o ritimlerdeki heyecanı da görüyorum. Gerçekten işte aslında bir anlamda sosyal sorumluluk projesi bu. Hemen şunu sormak istiyorum. Çocuklarımızın eğitimi ne kadar sürdü, ne zaman başladı? Kısaca bir anlatır mısınız?
2,5 yıl önce başladı öğretmenimizin sınıfında. 27 öğrencimizle başladık çalışmalarımıza. İşte haftada bir gün olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. İşte çalışmalarımızı daha sonra konserlerimizde enstrümanımız eşlik ediyor. O da bize solo olarak çalıyor. Ama bütün ritimlerin hepsini çocuklar siz de gördünüz.
Genelde bir ritim grubu değil mi hocam bu?
Evet, evet. Genel bir ritim grubu.
Sayın Müdürüm, öncelikle şunu sormak istiyorum. Tabii Kartepe bölgesi, ben geçen hafta Abant'taydım. Abant'la siz yarışıyorsunuz bir anlamda değil mi?
Evet. Evet.
Özellikle hafta sonu gezilerinde ben sizin yarıştığınızı görüyorum. Biz İstanbul'dan bir bakıyoruz, bir grup Facebook'ta paylaşıyor. Biz Kartepe'ye gidiyoruz, bir grup paylaşıyor, biz Abant'a gidiyoruz.
Evet.
Mehmet Bey, Kartepe'deki çalışmalardan da biraz turizmle ilgili ki Kartepe son dönemlerde çok atak yapmış bir durumda.
Evet.
Kısaca çalışmalarınızı ve bu grupla olan münasebetinizi de ben sormak istiyorum.
Tabii çok teşekkür ediyorum. Gerek Kartepe Belediye'mize, kaymakamımıza, ve değerli hocalarımıza ve çok kıymetli çocuklarımıza çok teşekkür ediyorum. Dünyanın 5. fuarında bizim Kocaeli'mizi böyle güzel sanatsal ve etkinlikte temsil ettiler. Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki Kartepe'miz doğa turizmi açısından dünyada eşi benzeri olmayacak güzelliklere sahip bir bölgemiz. Hemen de Abant'tan daha şanslıyız, İstanbul'a daha yakınız. O Kartepe'de, Maşukiye, o vadilerde çok güzel tesisler, ikramlar, yöreye ait damak tatları çok hoş. Ekoturizm, doğa turizmi, yayla turizmi her çeşidini bulmak mümkün. Bekliyoruz Kocaeli'ne.
Sayın Kaymakam, öncelikle Emit hoş geldiniz. Kaymakamlığınız bünyesindeki çalışmalarınız ve bu çocuklarımız için neler söylersiniz?
Çocuklarımız gerçekten başta hocalarına teşekkür ediyoruz. Genelde bu işlerde hocalar önemli olmakta. Bu belki de Türkiye'nin bir sıkıntısı. Aslında sürdürülebilir bir şekilde olması lazım. Bir hoca ayrıldığı zaman işler bitiyor.
Devamı gelmesi lazım.
Yani hocaların pozisyonuna göre olmakta. Fakat bizim Kartepe'de belediyeyle birlikte dikkat ettiğimiz bir şey var. Yeni başka okullarda da bu çalışmaları yapıyoruz. Sürdürülebilir bir kültür çalışmaları yapmak lazım. Kişilere bağlı olarak değil.
Çok doğru, çok doğru. Sayın Kaymakam çok doğru.
Yani
Yani bunun sürdürülebilir ve evet.
bunu bir proje şeklinde olması lazım.
Ya bir
Bizim çalışmalarımız genelde Türkiye'de mesela jimnastik alanında bir beden eğitimi öğretmeni eğer hevesliyse o okul başarılı olmakta Türkiye çapında. Öne çıkabilmekte. Bunları sisteme bindirmek lazım.
Sayın Başkan, öncelikle Sayın Kaymakam, bir kere çok şanslısınız. Yani böyle bir kaymakam bulmuşsunuz. Yemin ederim var ya, böyle bir kaymakam bulmuşsunuz, çok şanslısınız. Hemen belediyenizin hem bu çocuklarımızla ilgili hem de Sayın Kaymakam'ın da özellikle altını çizdiği sürdürülebilir projelerle ilgili çalışmaları kısaca bahseder misiniz?
Evet. <clears throat> Teşekkür ederim. Öncelikle böyle uluslararası bir fuarda Kartepe ilçemizin Dürdane Özdilek Okulumuzun 4. sınıf öğrencilerin yaptığı bu etkinliği yayınladığınız için bir kere sizlere çok teşekkür ederiz. Aslında eğer imkanımız olursa bir günde biz mehter takımımızı getirmek istiyoruz. Aynı yaş grubunda bir mehter takımımız var. Türkiye'nin birçok noktasına gidiyor. İnşallah buraya da getirmek nasip olur. İnşallah biz buraya getireceğiz.
İnşallah onlar da
Böyle bir etkinlikte bizi böyle Türkiye'ye tanıttığınız için sizlere çok teşekkür ederiz.
teşekkür ederim. Emeği geçen herkese çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sevgili izleyenler, sağ olsun emeği geçen burada başta Sayın Kaymakam olmak üzere Belediye Başkan Yardımcımız, İl Turizm Müdürümüz, emeği geçen bütün kardeşlerimize çok çok teşekkür ederim. Onların da şimdi bizlere güzel bir Kandıra Çifte Tellisi hediyesi olacak. Hep beraber dinleyelim.